Merhaba arkadaşlar, ben Şerafettin Pakistan'ın yeni bir videoda beraberiz arkadaşlar. Ve bugün Bandicam'le çekiyorum çünkü ekran görüntüsünü burada Windows 10'la alamıyoruz. İlla Bandicam'le çekmem gerek. FPS iyi şu an. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Şimdi sizlere arkadaşlar Bandicam nasıl full sürüm yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şu an kayıt yapıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi şu an kendi mail adresim var. 098 e-mail adresi. Bu şey olmadığı zaman arkadaşlar neydi adı? Adını unuttum, özür dilerim. Burada tam sürüm olmadığı zaman bir anahtar olur. Tam sürüm olmayan arkadaşlar da anahtar olacaktır şimdi burada. Bende yok gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar yapacağımız tek şey linkini açıklamaya koyacağım şu dosyayı indirmek. Bu dosyadan arkadaşlar şöyle bir dosya. Buradan yönetici olarak aç diyoruz. Bakın Keymaker dosyası vereceğim. Buraya geliyoruz. Yönetici olarak aç diyoruz. Sonra Keymaker eksi bilinmiyor diyor. Evet diyoruz. Siz de demeyebilir, benimki Windows 10. Sonra buraya saçma sapan bir şey yazın böyle. Sonra şuna tıklayın. Ben tıklamayacağım çünkü benim zaten var. Tıkladığınızda arkadaşlar Bandicam kapalı olmalı. Bandicam'ı açtığınızda burada full sürüm gözükecek arkadaşlar. Bu da gerçekten iyi işte. İşin iyi tarafı da bu. Şimdi Bandicam'i kurduktan sonra full sürüm yaptık. Şimdi Bandicam'i ayarlayacağız. Ne yapmalıyız, nasıl olmalı falan. İşte şimdi buradan şunu tam boyut yapın. FPS 50 yapın. Şu kodekiniz neyse onu seçin. Benimki bu. Kaliteyi 100 yapın. A, C şunları falan yapın şimdi. Tamam deyin. Sonra ayarlar deyin, pardon. Ayarlar deyin şöyle. Buradan arkadaşlar sesle mikrofon diyeceksiniz. Windows'un kendi sesi olarak. Bir de hoparlör, yani bir de normal oyun oynarken duyduğunuz sesler. Ama burayı kapatabilirsiniz. Ben kapatmak istemedim. Sonra video logo ekleyebilirsiniz. Gerçi ben zaten şeyde ekliyorum, neyse. İlk normal öncelikten daha yüksek. Bu ne? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Buradan arkadaşlar fare efekti verebilirsiniz. Bakın. Sarı renk oldu şimdi. Şimdi siyah renk oldu gördüğünüz gibi. Şimdi webcam kaplaması ekleyebilirsiniz. Webcam kameranız varsa, yoksa olmayacaktır. Yani olacaktır da kötü olur. Yani biraz kasar. Onun için ayrıyeten bir kamera alırsanız iyi olur. Şimdi bunları ayarladıktan sonra arkadaşlar şuradan genel diyor ama genel geçtik, görüntüye geldik. Görüntü arkadaşlar JPG yüksek kaliteyi seçin.
Çıktıya gelin. Ha, zaten bu şey yapıyor. Sonra bu kadardı arkadaşlar. Şimdi üst tarafı da anlatayım. Buradan oyun kayıt modu var. Bir oyun açtığınız zaman direkt gözükecektir. Burada mesela buna basarsınız. Oyun açtığınız zaman burada gözükecektir. Bu oyun açıldı. Oyunu tam ekran yapacaksınız. Sonra videoyu başlatacaksınız. Hangi kısa yol tuşuysa. Kısa yol tuşunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Benim numlock ve yan çizgi num. Hayır. Pardon. Hayır. Tamam. Buradan arkadaşlar HDMI, yani HDMI dediğimiz televizyona bağlarsınız. Televizyondan çekersiniz şeyi. Buraya kaydolur ama. Burada oyun kayıt modu. Burada da masaüstü kayıt modu. Olur ve olur yani. <laughs> Bu kadardı arkadaşlar. İzlediyseniz, hani beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorum kaç kere Windows yerine yaptım. Başka bilgisayar doktoru bölümlerinde görüşeceğiz. Bu ilk bölümde bilgisayar doktorunda. Kaç gündür video gelmiyordu. Bir oyun videosu çekeceğim bundan sonra.